Baby gel, gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Işıkları kapatın, ben yanıyorum ona. Bir kokun bir duman beni sadece bayan. Beni bağla istediğini yap. Bu gece tüm günahlar kulumuz olsun. Silah bakışlarım beni vur vur durma. İnan bu gece seninle büyük bir kumar kazanırız bunu da sonuçta seninleyim ay bir de aşkından eriyorum sadece. Baby gel, gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Ayrılmaz yol açılır bütün o kapılar. Hiç vicdanım yok baby senle olmayana. Belini sarayım ve de her gece ol ya. Her gecem seninle her gece olar. Kolla kendini, limitleri zorla. Kimse olmaz yanımda yoksan. Elimi bırakma bir sen kal yeter. Dert olmaz bir de sen varsın. Baby gel, gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Gel gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize. Gelip her gece üstüme yat. Tanrılar eder sana biat. Beni sar ve de sakın bırakma, şehir aşık ikimize.